Geçmişten gelen lezzetlerimiz, ata tohumlarımızın çoğaltılması ve çiftçinin kullanımı bağlamında Bahri Dağdaş Tarımsal Araştırma Enstitüsü ortak yaptığımız ata tohumların çoğaltılması ile ilgili e, e, projenin imza e, törenindeyiz. E, şöyle çocukluğumuzda hep şunlar vardı. Bir hayvan otlatmadan gelirken o ata tohumlardan üretilen e, kaynatılan hedikler, burgullar bizi bir kokusu bir şey gibi bizi çekerdi. O kokuyu alarak biz onların kaynaklarını bulurduk. Şimdi o tatları tekrar e, insanlarımızın damak zevkine, lezzetine hayal olan kokuları sunmak için sağ olsun Sayın Bakanımızın talimatıyla Bahri Dağdaş Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'yle ortak bir proje yaptık.
Ben öncelikle tabii bu e, istisna, müstesna projeye Sayın Bakanımızın verdiği destek için çok teşekkür ediyorum. Biz e, Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü olarak bakanlığımızın TAGEM'e, Tarımsal Araştırmalar Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir Ar-Ge birimi olarak bu e, yerel tohumları, ata tohumlarını toplayıp Gen Bankası'na kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Onun yanında tabii biraz önce de konuştuk. Gen Bankası'na kazandırmakla bu iş bitmiyor. Böyle özellikle yerel e, belediyelerimizin, yerel güçlerimizin, S T K'larımızın desteğiyle bu tohumların kendi dokusu, kendi kokusuyla, kendi orijini olan yerlerde devam ettirilmesi genetik kaynaklarımızın korunması anlamında önemli bir yer tutuyor. Bu anlamda da genetik kaynaklarımızın korunması adına vermiş oldukları desteklerden dolayı Sayın Bakanımız başta olmak üzere bu ekibe hazırına teşekkür ediyorum.
Tabii biz e, dünya tarafından tescillenmiş lezzetin başkentiyiz. E, lezzet topraktan, tohumdan ve güneşten başlıyor ve de çiftçiden başlıyor. İşte o yüzden bugün e, bu lezzeti e, daha sürdürülebilir kılmak için e, buradayız. Çünkü biz Mezopotamya'dan Doğu Akdeniz arasındaki geçiş bölgesindeyiz. Bereketli Hilal'in ortasındayız. Bereketli Hilal'de Mezopotamya'nın en büyük gücü tahıl çeşitliliği. Ee, özellikle bizim e, yeni hedefimizde e, tohum bankası kurmak e, ve baharat kütüphanesi oluşturmak. E, bunun için de kendi ana tohumumuzu, kendi ata tohumumuzu e, çiftçimize kullanabilir hale dönüştürmemiz gerekiyor. Yeni bir dünya kuruluyor. Yeni dünyada gıda güvenliği çok önemli. Kendi kendine yetmek çok önemli. Tedarik zinciri çok önemli. Bu yeni kurulan dünya düzeninde hak ettiğimiz yeri almamız için, Anadolu'nun o bereketini geleceğe, çocuklarımıza taşımamız için e, kendi özümüzden gelen buğday tohumumuzu ve hem daha fazla ekmemiz Hem daha fazla tanıtmamız, hem daha fazla tüketmemiz, hem daha fazla satmamız gerekiyor. O yüzden ekip burada. Ben ekibe, bütün çalışma arkadaşlarıma, başkan yardımcımıza, daire başkanımıza, oda başkanlarımıza, buna katkıda bulunan değerli çiftçilerimize çok teşekkür ediyorum. E, bu imza e, sağlığa, e, gıdaya, e, çevreye, lezzete ve geleceğe atılıyor. Hayırlı uğurlu olsun.